Necati Bey, cumartesi pazara bağlayan gece saat sıfır iki otuz sularında şanssız bir araç içi kaza geçirerek, e, saat üç sularında hastanemize gelmiştir. E, burada en büyük şans çekimler esnasında bir ambulansın çekim platformunda hazır bulunması ve ilk müdahaleyi yapmasıdır. Bu gerçekten büyük bir şans, büyük bir deneyim, büyük bir tecrübe. Hastanemize geldiği andan itibaren kendisinde herhangi bir hayati tehlike bulunmamaktaydı. Bilinci, şuuru yerindeydi. Ee, tabii, e, trafik kazası ve araç içi kaza olduğu için genel vücut travması olarak kendisini kabul ettik. Beyin cerrahımız, ben ve genel cerrahımız, e, başında bulunarak gerekli bütün tetkik ve ilk müdahaleleri yapılarak hasta, e, hastanemizde gözetim altına alındı.
E, Sabahki değerlendirmemiz sonrasında e, yaptığımız elle muayene sonucu bir e, kırıktan zaten şüphe etmiştik. Gerekli e, tahlil, tetkik ve film çekimleri sonrasında e, alt çenede iki tane e, kırık olduğunu tespit ettik. Sol korpus diye tarif ettiğimiz e, sol yarımda ve e, sağ çene eklemini oluşturan bölümün e, hemen altında subkondil diye tarif ettiğimiz bölgede iki tane kırık tespit edildi. E, yaklaşık e, saat ikiye doğru Necati Bey'i genel anestezi altında opere edilmek üzere e, ameliyata aldık. E, bunun sonrasında iki buçuk saatlik e, bizim nezdimizde iyi geçen bir e, ameliyatla e, Necati Bey'in ağız içinden yaptığımız e, kesilerle e, kırığını eski orijinal haline getirerek mini plak ve vidalarla tespit ettik. Aynı zamanda e, sağ subkondilde tarif ettiğim çene eklemine yakın kırığı için de alt çene ve üst çene eklemini bir süre e, birbirine tespit ederek e, kilitli bir şekilde takip edeceğiz. O yüzden alt çene ve üst çenesine e, teller e, tespit ederek e, ameliyatını başarılı bir şekilde tamamladık. E, ameliyat sonrasında e, seyrimiz şu an itibariyle e, iyi gidiyor. Tabii çok fazla ödemi var. Yüzüne aldığı e, ciddi bir e, travma var. E, hem sol tarafından hem sağ tarafından. E, dolayısıyla şu an hala antiödem tedavisine e, devam ediyoruz ve yakından izliyoruz. Ameliyat sonrası iyileşme sürecimiz şöyle gidecek. E, yaklaşık dört altı hafta süreyle yakın takip edeceğiz. Koyduğumuz e, plak ve vidalar titanyum bazlı olup ömür boyu orada kalabilecek nitelikte olan e, materyaller. Dolayısıyla onunla ilgili bir problem yaşamayız ama alt çene ve üst çene e, en aşağı dört hafta süreyle birbirine kilitli kalacak. Bu çene eklemine yakın kırığın iyi iyileşmesi ve orada bir eklem problemi yaşamaması için ileride yapılması gereken bir şey. E, tabii bu süreçte sıvıyla beslenecek. Bir miktar muhtemelen kendisi kilo da verecektir. E, pipetle, sıvı gıdalarla beslenecek. Bir genel yüz travması olduğu için e, öncelikle e, İşte alt dudak yarımını, e, hissini veren sinirler vesaireler, hafif uyuşukluklar vesaireler var. Biz tabii ameliyatta da bütün yapıları, anatomik yapıları koruyarak çok başarılı bir ameliyat gerçekleştirdik. E, ama mevcut travmanın yarattığı bir ödemin sinir üstünde etkileri oluyor. Bunların geçmesi gene bu dört haftalık takip sürecine eşlik edecek. E, dolayısıyla bu sürecin sonunda, e, herhangi bir şey kalmasını beklemiyoruz ama bu ciddi bir travma. E, parçalı kemik kırığı var, alt çene kemiği kırığı var. E, ve yaratılan ödemin, travmanın yarattığı ödemin sinir üzerinde, e, ciddi negatif etkileri oluyor. E, iyi bir şekilde atlatacağını ümit ediyoruz. Dişlerinde sallanan, travmaya bağlı sallanan dişler vardı ama onlara, e, çene cerrahımız da ameliyattaydı zaten. Herhangi bir müdahale yapmayı düşünmedik. Öncelikle kendi akışına bıraktık. Eğer o diş kökleri oldukları yerde kalır ve, e, hayatlarını idame ettirebilirlerse vücutta en iyi şey orijinalidir. O yüzden, e, yaşayacaklarını ümit ediyoruz. Eğer herhangi bir problem yaşarsa zaten, e, diş hekimlerimiz ve çene cerrahlarımız süreçte bize müdahale olacaklar. E, sıyrıklar var, morluklar var, e, cilt sıyrıkları var. E, cilt sıyrıklarına yönelik de gene plastik cerrahinin estetik cerrahi, e, kısmı da ona yönelik zaten takip edecek. E, e, yani güneş görmeyeceğini ümit ederek kalıcı bir iz kalmayacağını düşünüyorum.